O gemi silindiği için tekrardan bir dünyaya başlayacağım. Bütün itemlerimiz de gitmiş. Bir tek üstümüzdeki o başlangıç itemleri var. Akşam ve siz rahatsız olursunuz diye o dünyada oynamayacağım. Tabii ki de benim suçum değil bunlar. Dün oyundan çıkmıştık hani. Videoyu bitirmiştim. Ondan sonra bir daha oyuna girmedim. Her neyse, zaman kaybetmeyelim, hemen başlayalım. Dünyamız kuruluyor şu an. Ama bunu bölüm 2 diye koyacağım arkadaşlar. Orada orman biyomu diye niye waypoint var? Anlamadım arkadaşlar. Bana açıklarsanız waypoint normal sistem gibi mi siliniyor? Bunda özellikleri yok. Aynen. Gidelim mi? Aa. Gitsek mi oraya? Ne? Tavuk muydu o? Bir saniye arkadaşlar, kusura bakmayın. Tamam. Ayarları yaptım. Aha geyik. Bundan et düşüyorsa çok iyi olacak. Hiçbir bok düşmedi, inanır mısınız? Bir tek leveli de ne bokuma yarayacaksa. Ne kedi? Aha kedi. İnşallah tavşandan güzel şeyler düşüyor. Lan tavşanları öldürme, onları ben. Eti çıkar belki. En azından modpack yani. Modpack'te çıkabilir. En iyisisiniz tavuklar. Sizi seviyorum ama kesmem gerekiyor. Aa koyun. Oh yes. Ama ya. Artık yatak bile yapabilecek durumumuz var. <laughs> Yo, şu an hala yok.
Oyun sesini kısmam lazım. Onu öğrendim. 31'de kalmasın da 30 kalsın da 10 olsun. Okey. Geberdik. Çok iyi abi ya. Çok güzel bir biyomda doğduk cidden. Allah'ım yarabbim, bu ne biçim bir biyom ya. Aha, bura nere? İçine giriliyor mu buranın? Girilmiyordur ya. Kırılmıyor baksana. Obsidian, diamond kazmayla kırılmak gerekiyor. Obsidian gibi bir şeydi o. O neydi aga? Simsiyah çimen. Şimdi biz buraya mı köy yapacağız arkadaşlar? Biz buraya mı köy yapacağız? Neyse ya. Biz buraya köy yapalım. Arkadaşlar oyunu bu arada bayağı öğrendim. Arkadaşlarımdan çok teşekkür ederim. Mustafa bana bayağı öğretti. Köy yapmayı falan. Ya şu an çok üzgünüm ya. Odunlarım gitti. Yapacak bir şey yok ya. Aa, çöl biyomu yaşasın lan. Ben de bunu istiyordum işte. Çöl biyomu varmış. Tamam, birazcık odun kazıp oraya gideceğim. Çöl biyomunda arkadaşlar kuleler oluyor. O kuleleri basacağız. Çok eğlenceli. Birazcık da odun alacağız. Sonra bu arada saplingleri atmamamı, gelenleri atmamayı şey yaptım. Onları güzelce oduncuya vereceğiz.
O süper bir şey bu. Köy yapma. O. Oh yes motherfucker. Ne demiştim arkadaşlar? Dediğim gibi ilk kulemizi gördük. Bu durumda oraya girmek kötü ama benim için güzel. Eğlence fışkırıyorum ya. İnanamıyorum. Şu an kendimi bırakamayacağım. Oraya direkt gömüşeceğim. Şu an ne yapıyorsun diye sorarsanız yatak yapacağım ve onun önüne koyacağım. Çok akıllıca değil mi? Hadi gidelim. Oh yes. Oh yes. Bayağı eğlenceli bir bölüm olacak. Niye kasıyor? Olamaz. Oyun çökecek. Büyük bir map oluştu. Ve köy oluştu. Köy. Motherfucker. Arkadaşlar Yogbox'ta aniden böyle kasma olursa oyunu hemen kapatmayın. Çünkü büyük bir build oluşuyor birden. O yüzden ondan dolayı. Ana adam topraktan ev yapıyormuştu. Ben böldüm. Birader siz sapling falan yapıyorsunuz mu? Şuraya. Yapın bu işleri ya. Bak bu evde pornocular var. Şerefsizler. Bak bir de bana şey diyor. İngilizce bir şeyler diyor. Ne var öyle? Açtım kapıyı yani. Chest'te item var mı diye çalacağım itemleri de. Onlara bakıyorum. Aa kız şey getirdi, odun. Nereye koyuyorum birader? Arkadaşlar odunun olduğu yere direktmen kendi evimizi yapacağız. Bu çok iyi bir şey. Direkt kendi chest'imizi koyacağız odunu koyduğu yere. Daha bu köy yapıyorlar bu köyü. Yapımı bittikten sonra burası çok güzel bir yer olacak. Gibime geliyor. Öncelikle yemeğimiz %0 durumda neredeyse. Ananı sikeyim. Özür dilerim arkadaşlar.
Bir de waypoint atalım. Ben şunlara kafayı taktım. Şunları almadan olmaz. Onları bir alayım. Ağaçlık durumum da yüzde neredeyse 2,5, %2,5. Bunların 3 tanesi bana kalsa yetiyor. Odun toplayacağım ya. Elma falan çıkıyor. Allah Allah. Bütün odunların ismi odun ama şöyle yüksek. Ah, ah, orada. Bakın arkadaşlar. Oo, küt. Süperdi. Bu süperdi işte. Bu ağacı sevmeye başladım. 4 tane elma verdi bana. Küt. Ne kadar çok odun. Sapling çok fazlaysa atacağım arkadaşlar. At gitsin. At gitsin. 15 tane yeter. Başka iri bir ağaç var mı? Olmaz mı? Olmaz mı? İri ağaç cenneti. Nasıl bulduk burayı bir? Bir kere daha atalım yeter, tamam. 10 tane de yeter bana. 12 tane olsun. Köy önemli, köyü bitirin bak. Ben oradan yemek falan aşıracağım. Bunların her şeyini sömüreceğim arkadaşlar şimdi köyü.
Adamın bana artistlik mi yapıyorsun sen? Burada adamı gördünüz mü? Ananı avradım. Kılıçsız bir adamı vuruyor ibne. Ne kaçtım be. Hepinize göstereceğim lan bunu. Hepinize ödeteceğim bunu. Sağ olun. Vallahi. Gelin şimdi siz buraya. Ne oldu lan, geberiyorsunuz mu? Birikmişler buraya bak. Bir de terbiyesizler. Oh. Yes, motherfucker. Kemikler lazım olur da. Bu ne biçim değişik bir şey? Sen yolunu nereden buldun diyecektim, küt diye bir koydu. Bunlar beni çekiyor mu, ne bakıyor? Ben mi onları çekiyorum? Oo, selamünaleyküm. Doğurtmasana arkadaşım.
Terbiyesiz. Adamlar öyle arkadan mı durmuyor? Bak geliyorlar hala. Öküzler. Gelmeyin lan. Şimdi oyunu peaceful alacağım ha. Ebeni sikeyim ebeni. Bırak şuradan. Lan havadan ne bu ne? Sen nesin? Ben gidiyorum. Ha, ha. Bu kaçtım şimdi kaçtım ama. Dönüşüm çok felaket olacak birader. Beyler dönüşte karşıma çıkmasın bunlar yani. Bir pickaxe iki de kılıç yapacağım birader. Bunların ağızlarına sıçacağım. Demedi demeyin. Saçma sapan cam koyalım hadi. Evet sonra camı kıralım. Oğlum siz bittiniz. Öleceksiniz artık siz. Siz yaşamayın. Sizi fethedeceğim oğlum. O kale benim olacak. O kaleye ismimi yazacağım ulan. Her neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Bugünkü bölümden benden bu kadar. İyi oyunlar, iyi seyirler.